yüz elli altı tane evimiz hasar aldı. Yıkıldı, ağır hasarlıydı hepsi. Ee, süreçte işte konutlar yapılmaya başlandı. Ee, inşallah bu yaz kışa girmeden teslim edilecek. seksen doksan arası ev talebimiz var. Diğerleri zaten yerinde dönüşüme başladı kalan vatandaşlar kendi işte baba ocağına. Ee, kırk altı tanesinin yapımı tamamlandı. Gördüğün gibi arka tarafta işte yanlardakiler. <clears throat> Geri kalan e, sayıda yolun altında devam edecekler. Yerler açıldı, temeller falan. E, bu şekil e, güzel bir şeyler çıkacak ortaya, bakalım.